Cedid Ali Paşa Camii, namı diğer Semiz Ali Paşa Camii'dir. Kendisi efendim Mimar Sinan eseridir. Çok hoş bir camidir. Burada halk tarafından büyük cami olarak bilinir. Babaeski'nin en büyük camilerinden bir tanesidir. Halk arasında büyük cami olarak geçmektedir. 1560 yılında o zaman Veziri Azam olan Cedid Ali Paşa tarafından yaptırılmıştır. 1838 yılında Sultan II. Mahmud Han emri ile tadilattan geçirilmiştir. Mimar Sinan'ın Selimiye Camii'ni inşaat etmeden önce uyguladığı maket camilerden bir tanesidir. Minaresi Balkan Harbi sırasında Bulgar askerlerin attığı bir top güllesiyle yıkılıyor. 1934 yılında yapımına yeniden başlanıyor. Orijinal minaresi değil, daha sonra yapılıyor.